Milli güreşçi, hafız ve üç dil bilen bir cerrah.
Teheccüd nedir, işte hafızlık nedir hiç bildiğim şeylerdir. Yani onları yapanları hiç görmemişim.
Çok farklı bir yaşamı aynı hayatta birleştiren bir doktorun ilham veren hikayesi.
Annem dolap derdi yaptırırdı. Annem elbise derdi ona yaptırırdı. Kendine yapmazdı.
Bir dua hayatını nasıl değiştirdi?
Senin razı olacağın bir amelle beni geceleri meşgul et dedim.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremi ona neler öğretti?
Tedavisini yaptık, ilacını verdik. Sen ne dedi, devlet mi gönderdi? Yok dedim, Allah gönderdi dedim.
Doktor Salih Selman'ın sıra dışı hayatı sizleri çok etkileyecek. Doktor Salih Selman'ın hayatını değiştiren ilk kıvılcım kalpten hissederek ettiği bir dua sayesinde olmuş.
Çapa'da acil sabaha kadar hasta yağıyor. İşte gelen bir kanamasını durduruyorsun, efendim bir absesini boşaltıyorsun. Allah razı olsun diyor. Yani gece üçte benim ağrımı rahatlattın diyor. Çok seviniyor, sana bir öpüyor, sarılıyor. Bir gün şöyle düşündüm tabii enerji isteyen bir iş. Yani gece o saatte hani uyku uykusuz kalıp o kadar işi hatasız yapmaya çalışmak, ertesi gün de işe devam etmek. E sonra da eve gideceksin. Yani dinlenme, yemek yok. E devamlı böyle bir çalışma. E tamam yani insandan dua alıyorsun, güzel bir şey de her yaşta da yapılacak bir iş değil. Geceleri nasıl ihya edilir bilmiyorum ya. Yani o zaman Kur'an'ın yüzünden okumasını biliyorum sadece. Yani teheccüd nedir, işte hafızlık nedir hiç bildiğim şeylerdir. Yani onları yapanları hiç görmemişim. Yani teheccüd kılan da görmemişim. E, hafızlık yapan da görmemişim. Dolayısıyla hani o işin cahiliyim. Yani dünyanın her şeyini biliyorum, bütün içini biliyorum. Ama yani geceyi sadece işte doktorlukla doldurmayı bilen bir insanım. E şöyle bir dua ettim. Ya Rabbim dedim bana enerji verdin. Yani bu yaşta beni uyutmuyorsun. Hani sevap kazandırıyorsun ama ben bu işte ileriki yaşta yapamam. Senin razı olacağın bir amelle beni geceleri meşgul et dedim. Gece nöbet tuttuğum sayıyı hesaplayabiliyorsunuz. Nöbet çizelgem belli aşağı yukarı. Günlük de tutuyorum. Bir hesapladık. Gece hafızlığa kalktığım gece sayısıyla aynı. Hani bazen diyor ya dua içinize geldiği zaman diyor edin diyor. O diyor bel kabulüne de işarettir diyor. Yani gönülden dua ettiği zaman bir köşeden duaya sarılın diyor. Demek ki öyle bir ana denk geldik. Nöbet tutamadığım zamanlarda artık yorulduğum, yani nöbetten kalkıyorsun belli bir saatte yaştan sonra. O saatte Allah Teala bana kesintisiz Kur'an'a kaldırdı. Yani kaldıran Allah Teala.
Dış görünümünü değiştirip İslam'ı yaşamında ilk sıraya almasının sebebini de şöyle açıklıyor.
Cerrahide hocalar örnek alıyorsun. Yani onların eli nasıl yapıyorsun, efendim dikişleri nasıl atıyor, ameliyata nasıl hazırlanıyor geliyor. Yani o örnekliği alamadığın zaman iyi bir cerrah olmanın ihtimali yok yani. E şimdi ben namaz kılıyorum, elem teranın altına kılıyorum, kalkıyorum. E baktım ki bazıları öyle yapmıyor yani. Yani o ameliyatı yapanlar nasıl ihtimamlı yapıyorsa. Bazının yanına gidiyorsun, ya diyor birazdan kılarız diyor. Tamam.
Sonra kılarız diyor. Bir bakıyorsun cemaatle siz kılın ben sonra kılarım diyor. İşte tam on dakika kalmış. Hani böyle hızlan bir beş dakikada kılıyor. Tamam namaz tamam. Yani ben artık gerisine karışamam. <laughs> Bu Mevla'nın onun arasında ama yani sonuç biraz belli yani. <laughs> Yani ameliyatı öyle yapmıyoruz. Son anda yapmıyoruz yani. <laughs> Bir gayret var burada. Öbürküsüne bakıyorsun ya işte diyor şu dizi bitsin diyor. <laughs> Oraya koydu şu maç bitsin diyor. Bir de birine bakıyorsun ki yani daha ezan olmadan abdest almış camiye gelmiş orada duruyor. Yani şimdi bu namaza hazırlanmış. <laughs> Namaza hazırlanmış. Sonra namazda bakıyorsunuz tadil erkan deniliyor. Yani çok yavaş yavaş bütün hepsini uyguluyor. E, efendim namazları uzun kılıyor, tesbihleri uzun kılıyor. Yani böyle camide varlığı onu huzur ediyor. E şimdi arada iki insan farkı var. Namaz kılan insan var. Yani hiç e, kalçası belli olmasın. Efendim e, bir yani erkeğin de bir setrar verdi. Biz istiyoruz ki kadınlar e, niye böyle? Yani erkeklerin de gözükmemesi gerekiyor. Yani avret yeri bilecek şekilde dar olmaması lazım. Yani nasıl ameliyata girerken bir ameliyat önlüğü gerekiyor değil mi? Bir sterilizasyon gerekiyor. Yani onlar da bir manevi sterilizasyonla, giyimiyle e, namazı yani yaşıyorlar. Yani namazı zevkle kılıyorlar. Namazdan memnun oluyorlar. Namaza koşmak onlar için çok önemli bir şey. Dolayısıyla dedim ki ben burada da bunlara uymak zorundayım. Yani değil mi?
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi hem insanlara hem de kendine bakışını ve görüşlerini çok etkilemiş.
Adapazarı depremi oldu. Yani o zamanlar biz hastanede çalışıyoruz. Hani Salih sen hastanede çalışıyorsun ama yani şimdi orada devletin imkanları yok. Yani oraya doktor ihtiyacı var, yemek ihtiyacı var, bakım ihtiyacı var. Yani şu anda orada bayağı bir e, yıkım oldu. E sen e, yani hafta sonları yani izinlisin ya, her hafta sonu seni cuma, cumartesiden oraya götürelim, pazartesi döndürürüz. Yani insan normalde hani kendini iyi zannediyor değil mi? Yani hastanede çalışıyorsun, gelen işini görüyorsun. Yani orada ben e, düşündüm ki yani ben yani birinin görevi veriyorsunuz ya aynen tıbba bakış gibi. Yani biri görevi yapıyorsun iyi bir iş ama Allah senden ne istiyor yani değil mi? Orada bir uzaktakine gitme var. E, kendinin maaşın haricinde yani dinleneceğin vaktinde bir insan ihtiyacı var. Demek ki az yiyeceksin, az yemeyeceksin, oraya gideceksin. Yani orada farklı bir insan olmak gerektiğini orada anladım. Yani geliyor insan, hatta bir amca hatırladım. Tedavisini yaptık, ilacını verdik. Sen ne dedi, devlet mi gönderdi? Yok dedim, Allah gönderdi dedim. Amca dedim, Allah gönderdi. Dolayısıyla yani ondan sonra kendime hayra verdim. Yani e, uzun süre hayır kuruluşlarında çalıştım. Yani hafta sonlarını böyle yapmaya dedik ki her zaman da deprem beklemeyelim biz. Deprem bitti ama biz nasılsa İstanbul'da o zamanlar fakir yerler var. Yani hasta hastaneye gidemiyor, kartı yok, ilaç alamıyor. Biz dediler hiç olmazsa sabah namazını kılalım. Pazar sabahları. Ondan sonra böyle bölgeleri hani alalım. Orada bir insanların lokali vardır, bir caminin köşesi vardır. Biz orada halka da söylesinler. Bir sabahleyin gidelim öyle bir şey yapalım. Yani her zaman böyle bir şey beklemeyelim. Demek ki insanlık bu yani. Salih Alem Fatih şöyle bir şey demişti. Ya dediler baba bizi getirdin ama yani biz buraya boş geldik. Hani sen doktorluk yaptın. Biz dediler en iyi elbiselerimizi, en iyi oyuncaklarımızı getirelim dediler. Haftaya biz de gelelim.
Biz verelim. Yani biz bir buraya gelmesek göremezdik bunları. Dolayısıyla eğitim de görsel yani. Yani televizyondan değil de yani çocukları da eğitebilmek için yani gittiğin güzel yerlere götürmek lazım. Kur'an-ı Kerim salonda en önemli yerde işte böyle çok güzel bir örtünün içinde muhafaza içinde olur. Babam bazen alır bunu öperdi, derdi ki bana gösterirdi. Evladım ben e, bir zamanlar yani bunu öğrenemedim. Yani Türkiye'nin koşullarından, benim terlemimden öğrenemedim. Ben biliyorum ama derdi ki bunun her satırı öğrenmesi lazım. Her satırın yaşama gelmesi lazım. Hep bunu bana gösterip bana böyle dua ederdi. Yani bazı hocalar dedi ki baban, sen babanın duasısın. Anne babanın önemi de var burada. Yani bedavaya da bir şey olmuyor. Dolayısıyla yani kendinizi belli bir yerde hissetseniz de bir yere doğru bir akış olduğunu hissediyorsunuz. Yani bir akış olduğunu hissediyorsunuz. O akış nereden geliyor? Ben düşünüyorum ki yani babamın o Kur'an aşkıydı yani.
Hep saygı ve minnetle andığı babasının hayatındaki etkisi çok büyük.
Babam kurmay albay, yani asker yetiştiren bir insan. Onun için derdi ki evladım çöpçü olmak istiyorum dersen sevinirim derdi. Baba derdim yani çöpçülük dedim kimse çocuğuna istemez. Yani ben dedim senin gibi albay general olayım. Niye dedim derdim yani böyle bir şey düşünüyorsun. Yani çöpçülükte ne var? Oğlum derdi dünya kısa. Yani geçip gidiyor. Sonra Allah Teala e, bize hesap soracak. En önemli şey de harcadığın, aldığın helal mi, haram mı? Bu iş dedi bütün yani ibadet de etsen dedi e, yanlış yerden beslendiğin zaman onlar boşa gidiyor dedi. Bu çöpçülük dedi bu işin çok iyi dedi. Neresi iyi dedim. Üstün kirli olur, paran tertemiz olur dedi. Babamdan daha çok Kur'an biliyorum, ilim biliyorum. Yani onun hassasiyetini yaşamadım. Babam çünkü bunu mesela şunu şu odaya girse der. Yani fazla yani öldüğünde ikinci elbisesi yok. Yani bir tane daha alayım da hani bundan güzel giyeyim. Yani bir kere görmedim ben babamı öyle. Ama annemi alırdı. Annem dolap derdi yaptırırdı. Annem elbise derdi ona yaptırırdı. Kendine yapmazdı. Annemi memnun ederdi.